Herkese iyi günler dilerim. Bu videoya hoş geldiniz. Benim adım Tolga ve bu videodaki sunucunuzum. Bugün 24 Mayıs 2021. Tanınabilirlik açısından sunum düzeni her gün aynı. Değişen tek şey günlük veriler. Gelin hep beraber bu videoda kripto para birimlerindeki gelişmelerine bakalım. Umarım bu videoyu izlemekten keyif alırsınız. Kripto piyasasında toplam 10.000 adetin üzerinde kripto para birimleri bulunuyor. Bu özette en popüler 7 kripto para birimlerini görüyorsunuz. Biz bu videoda sadece Bitcoin kripto para birimine odaklanacağız. Bu grafikte tüm kripto para birimlerinin toplam piyasa değerini görüyorsunuz. Tüm kripto para birimlerinin toplam piyasa değeri şu andaki hacmi 1 trilyon 540 milyar dolar. Kripto para birimlerine yapılan yatırımların hacmi küresel olarak güçlü bir şekilde artıyor. Fakat aşağı doğru bir düzeltmeye dikkat edin. Şimdiye kadar en yüksek piyasa hacmi 2 trilyon 579 milyar dolar. Bizim için tansiyon şimdilik çok yüksek. Biz yatırımımızı gösterge düşünce yapacağız. Yani gördüğünüz alt kırmızı çizgiye doğru. Bu grafikte toplam piyasadaki Bitcoin'un hakimiyetini görüyorsunuz. Toplam piyasadaki şu anda Bitcoin'un hakimiyeti %46. Bitcoin para birimi hakimiyetini gittikçe kaybediyor. Şimdi altcoin'lara Bitcoin'dan daha fazla ilgi olduğu görüyoruz. Bu grafikte Bitcoin'un Amerikan doları bazında uzun vadedeki gidişatını gösteriyor. Şimdiki tavan fiyatı 65.000 dolar. Kripto para birimlerine yapılan yatırımların hacmi küresel olarak güçlü bir şekilde artıyor. Fakat aşağı doğru bir düzeltmeye dikkat edin. Gördüğünüz gibi Bitcoin fiyatı baya bir düşüşte. Bu grafikte Bitcoin'un Türk lirası bazında uzun vadedeki gidişatını gösteriyor. Gördüğünüz gibi Bitcoin fiyatı baya bir düşüşte. Şimdiki tavan fiyatı 530.000 Türk lirası. Kripto para birimlerine yapılan yatırımların hacmi küresel olarak güçlü bir şekilde artıyor. Fakat aşağı doğru bir düzeltmeye dikkat edin. Bizim için tansiyon şimdilik çok yüksek. Biz yatırımımızı gösterge düşünce yapacağız. Yani gördüğünüz alt kırmızı çizgiye doğru.
Bitcoin Türk Lirası bazında 13 Mart 2021'den 14 Nisan 2021'e kadar bu süreç içinde %2102 kazanç sağladı. Bu kazancı başka yatırımla zor gerçekleştirebilir. FOMO İngilizce'de Fear of Missing Out'ın kısaltılmışıdır. Yani Türkçe anlamına çevirirsek şu anlama gelir. Avantaj kaçırma korkusundan yanlış zamanda yatırım yapmaktır. Örnek olarak 4 fotoğrafla size açıklayabilirim. Başta insan ne yapacağını bilemiyor. Fakat ne zaman medyada ve çevrende bunu konuşmaya başlayınca sen de inanmaya başlıyorsun ve katılıyorsun. Bu çok çok geç olmuş oluyor. Bu FOMO aynı zamanda fiyatı gereksiz yere yükseltir. Size kripto para biriminin hakkında bir şey anlatmak istiyorum. İlk Bitcoin piyasaya çıktığında çocuklar ve bilgisayar nörtleri ilgileniyordu. Sonra da kaçak parası olanlar yatırım yapmaya başladı. Bundan dolayı çok dengesiz fiyat değişmeleri oldu. Bir önceki dalgada yavaş yavaş diğer insanlar ilgilendi, tabii ki tereddüt etseler bile. Bu son dalgada gittikçe büyük şirketler ve ülkeler katıldı. Kripto genel piyasasının hacmi büyüdükçe fiyatlar da gittikçe dengeleniyor. Kripto para birimleri şimdi çılgın vahşi hayattan ve modern hayata dönüşmek üzere. Şüphelenen insanlar bile gittikçe kripto para birimlerine katılmayı düşünüyor. Yatırımlarınızda acele etmeyin çünkü her zaman daima yeni fırsatlar vardır. Sabırlı olun ve günlük hareketlere odaklanmayın. Ufuğa bakın ve derin bir nefes alın. Uzun vadeli yatırımlar en iyi yatırım getirisine sahiptir. Bu videoların yanında ek olarak naklen yayınlarımız oluyor. YouTube'da naklen yayınlarımız kırmızı yazıyla canlı yayın yazıyla tanıyabilirsiniz. Sizi naklen yayınlarımıza da davet ediyoruz. Bu canlı yayınlarımızı kaçırmamak için abone olun ve zili aktifleştirin. Bu video tam sizin ihtiyacınız olan şeydir. Her gün güncel veriler sunulmaktadır. Hiçbir ayrıntı kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu kanala abone olmak için düğmeye tıklayın. Aynı zamanda bu videoyu beğendiyseniz, beğendi tuşuna tıklayınız. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.